Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün abi güncellemeyle beraber bana gelen Supercell'in hem şu an abi yollamış olduğu yeni mücevherlerime kavuşacağım, hem de arkadaşlar yeni gelen bir sürü rozeti bedavaya alacağım arkadaşlar diyeyim. Kostüm rozetleri böyle bedavaya geldi destekten. Onu da söyledikten sonra ücretsiz bir şekilde az sonra bunları alacağız diyeyim. Hemen videoyu geçelim arkadaşlar. Videoda geçmeden önce like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız efendim. Evet arkadaşlar, oyuna girdiğimde gördüğünüz gibi şöyle bir 12.500 yıldız puanını bana 1250 mücevher olarak geri iade edildiğini gösteren bir ekranla karşılaşıyorum efendim. Ve hemen al diyerekten arkadaşlar burada 1250 mücevherimizi alıyoruz. Şöyle bir bana şey gelmiş, onu bir reddettik. Tamam, güzel. Ve arkadaşlar şu an 15.968 yani 16.000 neredeyse mücevherimiz var. Onu söyledikten başlayalım. İlk ücretsiz hediyemiz buydu abi. Ücretsiz bir şekilde topladık. Öncelikle şuraya gireceğim arkadaşlar ve burada gördüğünüz üzere bana diyor ki kostüm rozeti hediyesi El Rey Primo, Yakışıklı Colt, Hermes Max, Süper Hayran Ames, Robo Mike, Şövalye Jesse, Ultra Sondajcı Jackie ve Kötü Cini ve Virüs 8 bitin rozetleri geldi diyor. Totalde 2, 4, 6, 8, 9. Bir de şey verildi diye 10. 10 tane ücretsiz hediye bugün. Manyakta kostümler, rozetler geldi arkadaşlar. Evet şöyle en beğendiklerime bakayım bir. Colt'unki güzele benziyor. Colt'a bakalım arkadaşlar. Colt, Dyna ve Genie olabilir. Colt, Dyna ve Genie'ye bakalım ya. Colt'la başlayalım hatta. Arkadaşlar ilk kostüm rozetimiz Colt'la başlayacağım. 2-3 tane gelen rozet, yeni gelen rozetleri deneyeceğim. Bugün 9 tane ödül aldık abi. Brawl Stars destek kısmından 9 tane kostüm rozeti ücretsiz bir şekilde verildi. Ve bir tane daha abi gördüğünüz, az önce görmüş olduğunuz gibi Güç Ligi'nden 1250 idi sanırım. 1250 olması lazım. Ne geldi? Tabii ki de mücevher geldi. Bayağı iyi oldu yani kısacası efendim. Evet çok kötü yedik ya. Oğlum ben de benim nasıl vurdun lan sen? Allah Allah. Mandy. Şık şık şık. Mandy. Şık şık şık. Geldim. Aldın onu hadi. Woohoo. Hayır olmadı istediğim ya. Lanet olsun. O gitti. Çok iyi. Oy o da gitti. Ya keşke onu yapmasaydım be. Neyse bizimki de atamayacak arkadaşlar. Şöyle biz rozet atmıyorduk bu arada. Bir dakika boyunca rozet atmayı unuttuk. Şöyle bir rozet arkadaşlar. Bunlara muhtemelen bir animasyon gelir diye düşünmekteyim efendim. Yani kesinlikle gelir hatta yani. %100 gelir hocam. Bu kadar da değil yani. Hocam buradayım gel. Pasa gelsen oğlum ya. Bak ya gol yedik ya. Ya Allah Allah. Lan oğlum girsene kek. Keki alsana keki ya. Neyse dislike atmayacağım bunlara ya. Birazcık daha sabırlı oynayacağım arkadaşlar. Bunlara dislike atmayacağım. Acıdım.
Ya beni bir sal ya kral. Ver pası. Oha birader onu hiç görmedim ya. Joker öyle dümdüz nereye kadar gidebileceksin? Joker. Joker yapma Joker. Bu maçı çevireceğiz arkadaşlar. Başka yolu yok. Şu yakışıklı kozetimizi de atalım da maçı çevirelim bari. Çok iyi gitti o. Haydi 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 beyler haydi. Onu attık da bu gol atamaz ki ya. At lan hadi. Heh, gol tamam. Ya atmam işe yaradı arkadaşlar. Güzel yakışıklı kolda bastığımız anda galibiyetimizi alıyoruz. Yakışıklı kolda bir daha bastım. Oo güzel, ultisi de kaçırttı. Kaçırttı Blackboard. Kaçırttı Blackboard. Çok güzel. Çok güzel oluyor. Çok güzel. Çok da iyi. Çok da güzel. Öldük ama. Ya Mortis yazıklar olsun be. Oğlum gol atma lan. Bekle lan bize. Mortis. Hop buradayım Mortis. Sıkıntı yapma Mortis. Mortis alsanıza diyorum arkadaşlar. Almak istemezseniz anlarım da almanız lazım gibi. Üf geliyorum. Ay yakışıklı Colt rozetiyle oynadık, devam. Evet bir de 8 bitin rozetiyle oynayacağım arkadaşlar. Böyle beğendiğim rozetlerle oynayacağım. Şu an hiçbirinin animasyonu yok, o yüzden kötü duruyorlar aslında ama hepsine bir animasyon gelir arkadaşlar %100. Hepsine de bir animasyon geldiğinde gerçekten çok şekil duracaklardır diye düşünüyorum. Şöyle bir rozet bu da. Buna da kesinlikle animasyon gelir. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar ortalarda dolaşmayın. Bakın midde ben varım farkındaysanız. Ve mid'i iyice korudum yani. Şu an mid benimdir. Haberiniz ola. Şimdi arkadaşlar buradan nasıl gol atarız diye düşünüyorum şu an. Yani birazcık fantastik şeyler denedim. Olmadı. Ama olsundu. Bu maçı alacağız. Ben de başka şu rozet haricinde iki tane daha rozet var arkadaşlar. Bir tanesi de şu kırmızı 8 bitin rozetiydi. O neydi rozetin adı, onu unuttum ama bu arada hatırlamadım ya. Öl lan artık ya. Niye ölmedin ki kral? Oo buradaymış. Var ulti kasayım gel adamsın. Ultiyi kastık arkadaşlar. Şimdi güzel oldu. Oğlum gol yemeyelim ya. Babuş nasıl ya? Aa atamadı. Keko. Tam bir keko değil mi adam? Onu da aldım. Çok iyi. Hocam çok iyi be. Oynadık orada ya. Bizi hafife alanlara inat arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hayır. Lan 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 lan. Lan be. Oğlum nasıl gittin orada öldün lan? Bana bir anlatsana. Dislike'ı basacağım arkadaşlar bunlara bu arada. Yani orada o Piper'a ölen kardeşimiz yani gerçekten neyi kafasına yaşıyor bilmiyorum. Nasıl ölebiliyor bilmiyorum ama bunları alırız ya. 1 ve 3 atıyordum az önce ya.
Ve golümüzü attık arkadaşlar. Durum 1-1 devam. Evet, 1-1'den devam ediyoruz. Hop orada bir şey yok, orada bir şey yok, orada bir şey yok, orada bir şey yok. Sakin ol, sakin ol. Gol yemeyelim. Mortis attık. Mortis gole gidiyor. Bu rozetle de maçı kazanıyor muyuz? Ve maçı kazandık arkadaşlar. Devam. Başka bir rozetle son maçımıza giriyoruz. Bir de bunu beğenmiştim. Ultra sondajcı Jackie kostümü bence bayağı tatlı bir kostüm. Ve bu kostümün de şeyiyle, rozetiyle oynayacağız şimdi. Yani tek bir sıkıntısı var. Dediğim gibi rozetlerin genel olarak şeyleri yok arkadaşlar ya. Animasyonları yok, efektleri yok. Hareketli değiller. Ama hareketli olurlar kısa zamanda diye düşünüyorum. Evet, durum bu. Oo, iki kişi neredeyse aldık hocam. Yok ettim Meg'i. Meg'in en azından şeyi yok oldu. Bu tabii ki de iyi oldu. Ya gitme oğlum öyle ya. Of, boşuna ulti veriyor ya. İnanılmaz ya. Geri gel bana top. Adamsın. Topu getir koçum. Sen gel buraya ya. Sen ne yapıyorsun küçücük boyunla ya? Ya baksana abi. RZM 64 ne yapıyorsun oğlum ya? Of. Al bari al. Ölme orada sakın. Ölme. Ya Allah'ım yarabbim ya. Of. Allah sıkılıyorum artık ya. Oğlum düzgün oynayacaksan oyna ya. Yoksa ben de oynamayacağım bak ha, haberin olsun. Şunu ben almam lazım. Almam lazım. Almadım bak, gördün mü? Çok büyük sıkıntılar baş gösterdi arkadaşlar şu an. Bizdeki RZM 64 garip işler yapıyor. Gol yiyeceğiz galiba onun yüzünden. Öyle duruyor. Yani yapabileceğim maksimumunu yaptım. Vur ona da ultiyi, adamsın. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel hocam, çok güzel. Evet böyle arkadaşlar ya, böyle ya. Bakın sakin oynayınca nasıl alıyoruz. Ben de bu arada diğerleri de hepsi kostüm rozeti galiba. Aynen. Yok, bir tanesi kostüm rozetiymiş. Diğeri normal kostüm değil. Normal bir kostüm şey rozet. Bayağı canım azaldı ya. Şu yani bizdeki Mortis niye Dynamike almıyor bilmiyorum arkadaşlar. Kesinlikle bilmiyorum. Daha öğrenemedik yani bu işi. Kaçmam lazım. Ölmedim orada Allah'tan. Ve ultime çok ramak kaldı. Çok iyi kaçıyoruz. Çok iyi. Çok iyi dodge'lar hocam bunlar. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Hayır lan, at artık Mortis. Atman lazım Mortis, at şunu. Heh, güzel, tamam. Bu maçı da kazandık arkadaşlar. Mük iyi oynadığımızı düşünüyorum. Rozetimiz de bu arkadaşlar dediğim gibi. Umarım da bölümü beğenmişsinizdir efendim. Bu kadar. Beleş ödüllerimizi bugün de topladık arkadaşlar. Ve böyle bir videoydu. Evet, umarım da bölümü beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün de gelen ücretsiz ödüllerimizi mücevherler dahil, rozetler dahil topladık. Umarım da bölümü beğenmişsinizdir. Dediğim gibi başka Brawl Stars bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.